Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha sizinle beraberiz. Bu videomuzda da bir önceki izlediğiniz 50cc Mondial ZNU yerine şimdi de 50 Wing Mondial E var arkadaşlar. Arkadaşlar motorumuz Mondial 50 Wing E. Burada da görmüş olduğunuz üzere bu motorumuz da B ehliyeti olarak kullanılabilir. Yani motor ehliyetini almanıza gerek yoktur. Tipi olarak zaten scooter'ı andırmaktadır arkadaşlar. Burada yukarıdaki kartlara koyacağım motora gidip bakarsanız o da 50 cc'di, bu da 50 cc'di. O 50 ZNU'ydu. Çok soran olmuş. Abi Wing mi ZNU mu diye. Arkadaşlar bu videoyla da bunun da zaten cevabını vermiş oluruz size. Bu motorumuz 2022 model arkadaşlar. Enjektörlü bir motora sahip, benzinli ve 5 litre depoya sahip arkadaşlar motorumuz. Yeni nesil bir motor. Selektörlerimiz xenon, size öyle söyleyeyim. Sinyallerimiz LED, motorumuz LED, kadranımız LED arkadaşlar bu motorda. Şöyle arkadan size gösterecek olursam, burada iç kısımda zaten lambamızda Mondial yazısı var. Bunlar akşam yanıyor arkadaşlar. Burası plakalık kısmımız. Plakayı aldık, daha koymadık. Koyacağız inşallah. Bu kısımlar sinyallerimiz ve LED şekilde yanıyor arkadaşlar. Şu demirimizi şimdi bu motora almak isteyen kurye olabilir ya da herhangi bir insan kişi olabilir. Bu demiri söküp arkaya sele tarzında başka bir demir takılabiliyor arkadaşlar. Ama bu demirin üstüne şu an bu şekilde takılamıyor. Bilginiz olsun. Egzozumuz burada. Görmüş olduğunuz üzere. Bu tarafa gelecek olursak Burası çalışmazsa çalıştıracak bir pim arkadaşlar, çalışmadığı zaman. Bunda da diğer motorumuz gibi iki tane ayaklığımız var. İki yanlı, bir de tek yanlı ayaklığımız mevcut. Burada şöyle anahtarı gösterecek olursam da anahtarımız da bu şekilde, yeni nesil bir anahtar. Gelelim ön tarafa geçmeden koltuğumuzun arkası, alt kısmına, yani bagaj olarak nitelendirdiğimiz kısım. Burası diğer motora göre daha geniş arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. 50 ZNU'ya göre daha geniş arkadaşlar. Benzin depomuz da onunla birlikte aynı yerde. Motorumuz sıfır aldığımız için tabii hemen sökmedik bunları. Satılık motorumuz bu arada. İsteyen varsa yorumlara yazabilir. Bagajımızı gösterdik. Bu motorun diğer motorla artı yönü torpidosu olması. Burada iki tane koyma yerimiz var. At buraya telefonunu, cüzdanını, power bank'ini, şarjını. Giderken yolda şarj olsun. Tabii power bank'iniz büyükse şarj olmama ihtimali var. Ama kullanışlı bir kısım. Şurada alt kısma aküyü yerleştirmişler arkadaşlar. Diğer motorda bagaj altındaydı akümüz. Gelelim motorun ön kısmına. Burası selektör attığımız yer arkadaşlar. Zaten şu anda videoda görüyorsunuz. Burası sinyal verme kısmı. Buraya ortaya bastığınızda iptal oluyor. Bunun için ayrı bir yeri var. Önceki motora kıyasla size söylüyorum. Önceki motorda böyle ayrı bir basma şeyi yoktu. Burası da kornamız arkadaşlar. Şu an çalışmadığı için ses gelmiyor. Bu kısımda motorun elektrik aksamı, yani diğer motorda da görmüş olduğunuz üzere elektriği kapatıp açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da dörtlerimiz yakıyor. Yani diğer motorda hiç yoktu. Bu motora 2022 model arkadaşlar. Yani ben niye karşılaştırıyorum? Çünkü yorumlarda sormuşsunuz abi bu mu şu mu, bu mu şu mu diye. Bunun cevabını verebilmek için kendi adınıza rahat edebilmeniz için karşılaştırıyorum arkadaşlar. Bu dörtlerimiz, bu da çalıştırma marşımız. Şimdi ön tarafta görmüş olduğunuz üzere bir ledimiz mevcut burada. Hatta şöyle yakarsam daha net görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere bir ledimiz var. Arkasında da bir şimşek uzunlarımız var. Amblemimiz burada arkadaşlar. Aşağıya doğru indiğimiz zaman çok güzel detay düşünmüşler. Öndeki amblemin bile ışığı var arkadaşlar. Yani akşam çok güzel gözüküyor. Buralarımız led arkadaşlar. Hem sinyal veriliyor hem de gündüz ledi gibi geçiyor. Motorumuz arkadaşlar, önlerimiz disk, arkalarımız kampana. Diğer motorla aynı. Bu motorun tek diğer motordan dezavantajını size söyleyeyim. Koltuk boyutu. Niye? İki kişi zor binersiniz. Bir de arkasına yaslanma durumu olmadığı için arkaya binen kişi ya da sizin daha çok öne yaslanmanız gerekiyor. O da sürüş konforunu azaltıyor. Bunun sürüş olarak artı yönü Ulan bir satamadım gitti şunu. Bunun artı yönü sürüş olarak arkadaşlar bu şekilde. Tutma yerleriniz bu şekilde. Bundan dolayı artı diğer tarafta buradaydı. O videoyu da izlemediyseniz yukarıda kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Yani kafanızda bir soru işareti kalmaması için arkadaşlar. Diz aynalarımız yine yeni nesil diyelim. Çünkü 2022 model olduğu için hepsine yeni nesil diyorum. Motor sürüş olarak, seri olarak 50 Wing. 50 Wing'i tavsiye ederim ama rahatlık olarak, konfor olarak ZNU'yu tavsiye ederim. Çünkü ZNU'nun süspansiyonları, amortisörleri bundan kat kat daha iyi arkadaşlar. Yani girdiğiniz tümsekleri hissetmiyorsunuz. Hem de boy olarak uzun, iki kişi yokuşlarda çekmese bile yani normal düz yolda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama burada iki kişi biniyorsunuz, tamam yokuşlarda da çekiyor, eyvallah. Ama işte iki kişi rahat değilsiniz burada. Tek kişiyseniz güzel. Sadece koltuğu sert ZNU'ya göre. Bir de dar arkadaşlar. Tek farkı bu. İkisi de enjektörlüymüş. Ben videoda karbüratörlü diye söylemiştim sizlere. Ama ZNU'lar karbüratörlü, ZNU EC'ler ise enjektörlüymüş arkadaşlar. Bunu da videodan sonra öğrenmiş oldum. Bu motorumuz da enjektörlü ama 2022 model, o 2021 model. Yeni her zaman yenidir. Bunlarda beyin yakma sorunu var diyorlar. Ben böyle bir sorunla şu an karşılaşmadım. Niye karşılaşmadım? Çünkü motor daha 30 kilometrede. Bundan dolayı yaşamadık. Varsa böyle bir kronik sıkıntısı yaşayacağızdır. Ama motorumuz satılık bu arada. Onu da belirteyim arkadaşlar. Motorla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sürüşü de görürseniz diğeriyle karşılaştırırsınız. Ekranımızda böyle arkadaşlar kilometremiz ve tribimiz var. Benzin depomuzda sol şekilde, önde de yukarı kısmında devir saatimiz mevcut. Arkadaşlar bunda şöyle bir dezavantaj var benim gördüğüm. Gazda çok boşluk var. Yani 4000 devire geliyor ama hala gitmiyor motor otomatik. Diğer ZNU EC'de ise bastığınız an algılıyordu. Belki bu iyi bir şeydir. Ama ani kalkışlarda 4000 devirde yavaş oluyor ve hızlanamıyorsunuz. Motor genel olarak seri. Şu an rodaj süresinde olduğu için arkadaşlar çok motoru zorlamamak gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.